Sene 93-94 falan. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde öğrenciyim. Düzenli otostopla gidip geliyorum. Yine çıktım okuldan, hava kararmış, bir yaz gecesi, çok sıcak dışarısı. Köprüye çıkan yolun kenarına geldim, otostop çekiyorum. Bir araba geçti, iki araba geçti. Bir tane Mercedes ufaktan yavaşlamaya başladı. Önümde de bir kız aynı şekilde. Araba durduğu gibi atladım. Kız öne bindi. Ben arkaya deri koltuklara, klimalı ortama yerleştim. Acayip mutluyum. Köprü yoluna doğru çıkmaya başladık. Bilenler bilirler o yolu zaten. Birden aynadan adam beni gördü. Bir çığlık attı ve frene bastı. Lan sen kimsin <laughs> dedi. Ya ben de panik oldum ya, dedim işte otostopçu, köprünün oradan otostop çekiyordum. Aldınız. Yok dedi ya, ben kız arkadaşımla buluştum. Sen ne ara bindin dedi. Meğer işte onlar buluşacaklarmış. Ben de araya kaynamışım. Beni köprüye doğru bir yerde indirdi. Oradan sinirle okula doğru yürüdüm. <laughs>